Gazeteci İsmail Saymaz, Sözcü'deki köşe yazısında Beştepe'ye yakın bir isimden aldığı kulisi aktardı. Buna göre Cumhurbaşkanlığı görevini son kez yapacağını söyleyen Erdoğan'ın yerine kimin geçeceğini ifşa etti. Sözcü yazarı İsmail Saymaz'ın kimliğini açıklamadığı Beştepe'ye yakın bir isim, Cumhurbaşkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı görevini son kez yapacağını, 2028'de veda ederken de kendisinden sonrası için damadı Selçuk Bayraktar'ı düşündüğünü kaydetti. Saymaz'ın Erdoğan, OHAL kabinesini dağıttı başlıklı yazısının ilgili bölümü şöyle: Beştepe'ye yakın isim, Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı görevini son kez yapacağını, 2028'de veda ederken, siyasetçi olarak değil, devlet adamı olarak anılmak istediğini söylüyor. Erdoğan'ın, kendisinden sonrası için damadı Selçuk Bayraktar'ı düşündüğünü kaydediyor. Saymaz, yine aynı ismin İçişleri Bakanlığı görevi sona eren Süleyman Soylu hakkındaki değerlendirmeleri de köşesine taşıdı. Buna göre Beştepe'ye yakın isim Soylu'nun yerine atanan Ali Yerlikaya'nın hata yapmasını bekleyeceği değerlendirmesi yaptı. Erdoğan'ın üçüncü ve son önceliği tartışmalı isimleri sahneden indirmek. Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı'ndan alınması buna örnek veriliyor. Çok hırslı, geceleri uyuyamayacağını düşünüyorum. Ali Yerlikaya gibi adamları sevmez. İçişleri Komisyonu Başkanlığını kabul etmez. Yerlikaya'nın hata yapmasını bekleyecektir. Soylu devrindeki aşırılıkların son bulacağı, hiyerarşisi bozulan İçişleri Bakanlığı'nın kurallara uygun olarak yönetileceği belirtiliyor. Yerlikaya'nın Kürt meselesinde hassas olduğu vurgulanıyor. İfadelerini kullandı.